Bugün I am Cat V R'da köpekten saklanmak için gizli bir üs yapıyoruz. Ve bu gizli yerde yemekler olacak, kendimizi savunmak için aletler olacak ve güvenli bir yer olacak. Hadi bakalım başlayalım. Babaanne, şimdi sana bir sorum var. Bu dışarıdaki köpek senin değil mi? Bilmiyorum kimin diye. Al bakayım beni kucağına. Al bakayım. Heh. Ben bu köpekten artık bıktım. Şu gözlükleri bir alayım. Ben buna karşı bir savunma üssü yapmaya gidiyorum, tamam mı? Bu tamam demek galiba. Hayır, alma tekrardan. Tamam, gel sarılayım. Bu son görüşmemiz olabilir. Gel canım babaannem, gel. Oo, canım benim. Hadi görüşürüz. Ben gittim. Ama yeter bak, bu kaç oldu? Bırakır mısın beni? Ne oldu beni? Bırak artık, bırak bırak bırak. Tamam. Tamam. Aa, kaçalım. Babaannemizin tavasıyla güzel bir uyku çektiğimize göre artık dışarı çıkma zamanı geldi. Ön kapıya geldik ve hop. Açıl bakalım kapı. Ha, kapımızı da kapayalım. Aa, evet, geldik. Yine burada en büyük düşmanımız var. Burada bazı aletlerimiz var. Bu kutuyu kullanacağız. Bizim yapacağımız bu üssün en önemli şeylerinden biri bu olacak. Şimdi etraftan malzeme toplamaya başlayalım. Hmm, köpeğe karşı ne kullanabiliriz? Gelme. Burada benzin bidonu var. Ha, belki işe yarayabilir. Burada dursun. Vazocu abladan hiçbir şey alamayız. Çünkü vazoyu ne yapacağız abla? He, ne, yap ne yapabiliriz vazoyu? Bakar mısın bana? Ha, şöyle bir düş bakalım. Senin üstüne çıkıp şöyle başka yerlere doğru uçmayı deneyelim. Aa, gidiyor muyuz? Eh, olmadı. Neyse. Aa, bundan alırım. Bir tane duba gerekiyor bize. Eşyalarımızın olduğu yere bunu götürelim. Bu bizim çantamız. Bütün hayati malzemelerimiz burada olacak. Sonra buradan ilerleyelim. Yapacağımız üs için başka ne demiştik? Yemek gerekiyor demiştik. Buradan iki dilim ekmek alıyorum. Aa, yedim. Bir dilimini yedim. Neyse. Şöyle iki dilimimi aldım. Eh, şöyle fırlatalım. Çünkü iki elimde bu varken yürüyemiyorum, baksanıza. Aa, birini daha yedim. Neyse, tek tek götürelim o zaman. Birazcık yemek. Aa, bu ne alaka? Heh, hazır elimize gelmişken birazcık sinirimizi çıkaralım. Köpek gel buraya. Heh, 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 heh. Beni görmez değil mi? Kaç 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 kaç. Oo, geliyordu. Sen var ya sen. Ne alıyorsun lan? Tamam, biz hızlıca gizli yerimiz için... Aa, bu, ne, bu, ne vardı bunda? Ha, bunu kullandık. Tamam, bunun içinde bir şey yok. Buradan zıplayalım. Ha, buradan ekmek alalım. Ekmek önemli. Buradan böyle çalıların arasından ilerleyip şuradan yarım ekmeği değil tabii de tam ekmeği. Ağzıma alabiliyor muyum? Aha, aldım. Bir de elimize bir tane de elma alalım. Elma burada, ekmek burada. Yemeklerimizi götürüyoruz. Geldik babaannemizin evinin önüne. Elmayı koyduk. Ekmeği koyduk. Aa, ekmek sığmıyor. Tamam, sığdırdım. Yani oradaki beyzbol sopası yerine ekmek koymuş olduk. Bence daha güzel oldu. Yemek önemli. İlerleyelim. Başka ne kullanabiliriz? Yukarılara çıkalım mesela. Hala nereye yapacağımı bu üssü onu da düşünmedim de hmm, aklımda bir yer var. Hatta şöyle yapalım. Sence base'i nereye yapacağım? Yukarıdaki ağaç ev mi, yoksa yerin altındaki kanalizasyona mı, yoksa dedemizin evine mi? Bütün videolardaki her yeri düşün bakalım. Kimler doğru bilecek? Hepiniz yorumlara bunu yazın. Doğru tahmin edenlere de artık bir kalp bırakırım. Hadi bakalım ilerleyelim. Çok fazla yemeğimiz var. O yüzden buradan karpuz almaya gerek yok. Eh, atalım bunu. Aa, buradan yuvarlamayı deneyeceğim bir dakika karpuzu. Nereye gidecek? Koyduk böyle. Eh. Wow!
Ben dümdüz yuvarlanıp burada uçar falan diye düşünmüştüm. Hiç öyle değil. Çok hızlı başladı ama çok yavaşladı ya. Neyse karpuz seni de alırım belki. Güzel bir hatıra kedi fotoğrafı alabilirim aslında. Bu da güzel bir fikir. Hangisini alalım? Bunu alacağım ben ya. Bu tatlı. Bunu da götürelim bakalım. Aa, hem bunu kapı olarak kullanırız. Mantıklı. Böyle bir resim hem bize kapı olarak kullanılabilir hem de base'imizin içini güzelleştirebilir. Buradan kayarak gidiyorum. Şimdi buraya ayrı bir yer daha ayarlamam gerekiyor. O da buraya koyacağım inşaat malzemeleri. Mesela bu bir inşaat malzemesi. Bu da bir inşaat malzemesi. Burada daha çok bizim araç gerecimiz ve yiyeceklerimiz olacak. Mesela kendimizi savunmaya bir elektroşok cihazı. Al. Yine gelenle, gelenlerden savunmak için bir üzerine basılınca kayılabilen bir muz. Birazcık yemek. Şu an dondurma mı alsam? Canım dondurma çekti. Köpeğe çaktırmadan buradan eh, geçebilirim bence. Aa, ha uyudu. Güzel. Direkt zıplayıp uçabilirim buradan. Hop. Buradan bir adet dondurmamızı da alıp onu da götürebiliriz. Yani yemek olayımız tamam. Ekmeğimiz var, elmamız var ve dondurmamız var. Başka bir yemek var mıydı? Ha bir de peynir mi ekmek mi ol- olduğunu hala bilemediğim bir şey var. Onunla ilgili ne yapacağız bilmiyorum. Bunu da koyduk. Tekrardan yani bize bir kapı görevi görebilecek kedi maması kutumuz var. Zaten bu hiçbir zaman açılmıyor. Hiçbir işe yaramadığı için bunu yine duvar olarak kullanabiliriz. Buradaki yapı eşyalarımızın yanına bunu koydum. Biraz da dedemizin o tarafa gidelim. Orada neler varmış ona bakalım. Şöyle çıkalım. Geldik dedemizin yanına. Bundan ne alabiliriz? Bence hiçbir şey alamayacağız ama eh, bakmakta fayda var. Dede merhaba. Bugün seninle uğraşıp seni uçurmakla falan uğraşmayacağım, merak etme. Hiç problem değil. Buradan çalabileceğim şey... O... Pizza mı o? Ha. Oha, pizza varmış. Ben pizza da alırım. Kimler pizza seviyor onu da bir yorumlara yazsın. Buradan evet, yapı için biraz daha şöyle kutular alabilirim. Bunları da şöyle ata ata götürelim. Çünkü bunlar bizi köpekten koruyacak. Artık burada bayağı bir yapı yapacak eşyamız var. Kendimizi savunmak için şuradan sapanımızı da alalım. Nerede sapan? Aha burada. Bunu da kullanacağız. Şimdi geldik en zor kısımlardan birine. Buradaki geri zekalı köpeğe nasıl çaktırmadan bu aşağıya eşyalarımızı götürebiliriz? Neyle başlayalım? Hiçbir zaman açamadığımız geri zekalı mama kutusuyla başlayalım. Bunları bir atalım aşağıya. Bak bak nasıl bakıyor, nasıl bakıyor. Sen... <clears throat> Ha, işe yaradı. Devam abi. Bunu da atalım. Sonra bu var. Bu kutumuzu da atalım. Bu kutuyu da aldım. Ne avlıyorsun? Ne avlıyorsun? Al. Şimdi buradan birazcık uzaklaşacağım ki köpek bizi unutsun. Biraz uzaklara gitsin. Sonra onu bu sapanla böyle pıt diye indirip, hatta deneyeceğim şu anda. Ay bunu da deme, denemeyeyim. Hayır, aralara sapan sıkılmaz. Şuradaki ablaya atabilir miyim? Ee, olmadı. Gelelim. Ne durumda köpek? Uzaklaş biraz daha. Hadi uzaklaş. Bak benim kokumu alıyor. Seni seni var ya. Abi uyanırsa sıçtık bu arada. Her şey gidecek. Bunu aşağı atalım. Hadi uyumaya devam et. Uyumaya devam et. Bunu da at aşağıya. Gel. Hayır hayır, uyandı uyandı, kaç. Oh. Fark etmedi. Çok iyi. Çok iyi, fark etmedi. Hadi git orada da uyu. Uyuyabilirsin. Uyuyacak mı? Uyuyacak mı? Beni görmedin. Beni görme. Beni görme. Beni görme. Bak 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 bak. Benim tünel yapacağım yere bakıyor bu. Kokluyor orayı. Uyuyor mu? Aha. Uyudu. Şimdi sessizce yaklaşıyoruz ona.
Bunu, bunu atıyoruz aşağıya. Hadi, hadi duyma. Sakın duyma. Aa, sıkıştı. Tamam, bunu attık. Kutu, bir tane daha kutu. Aa, kaç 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 kaç. Uh, bak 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 içeri bakıyor. Hemen etrafta ne var ne yok, başka toplayabileceğim bir şeyler var mı ona bakayım. O sırada belki köpek uykuya dalar. Biz de yaptığımız üssü geliştirmeye devam ederiz. Abi şu lastiği alabilsem ne güzel olurdu ya. Çık bakayım buradan. Sökemiyor muyuz bunu? Şuradan şöyle kessek bir makas falan yok mu ya? Ne güzel olurdu. Canım sıkılırsa diye oynamak bir basket topu. Bakalım bunu da götürelim. Başka da çok bir şeye gerek yok. Basket topunu da götürelim. Yemeğimiz var. Kendimizi savunacak eşyalarımız var. Canımız sıkılınca oynayabileceğimiz bir basket topumuz var. Başka bir şeye gerek var mı? Yok gibi. Şimdi bunu oraya atabilir miyim? Bence yapabilirim. Eh. Ay, artık köpeğin oyuncağı mı oldu bu? Bir dakika ya. Aa, çöktü oyuncağımıza. Vallahi çöktü. Neyse uyur o orada belki. Ben de o sırada şunları bir götürdüm mü var ya, süper olacak. Şimdi bunları doldurduk. Nerede benim sa- sapana gerek var mı? Dur şunu bir atalım aşağıya. <clears throat> Ay, hepsi ters düştü. Abi dondurmayı falan yemez değil mi? Yeme dondurmamı şerefsiz köpek. Uyuyor. Uyuyor vallahi uyuyor. Tamam, görev başladı, görev başladı çok hızlı bir şekilde. Şimdi bunu al at. Ee, şunu at. Ekmek lazım. Bu ne? Bu buradan girer mi? Ne olur gir. Ne olur. Ananı kaç. Evet, köpek uyuyor mu? Uyumasa da kafasına çakacağım. Nerede o? Aa, biz bunu sokamadık daha içeriye. Uyu lan. Hadi uyu. Ne yapıyorsun? Hey köpüş. İyi misin? Abi Michael Jackson oldu. Köpüş. Dur bakayım bana saldırır mı gidersem? Çok büyük risk ama deneyeceğim. Ne olur ne olmaz şunu elimize alalım. Yani kendimizi savunmamız lazım. Hatta sağ elimi alacağım çünkü ben sağlığım. Gelme, gelme. Hadi. Gir lan şuraya. Gir. Oğlum ben giremeyeceğim buraya. Köpek buglandı ama burası da buglandı. Lütfen gir. Neyse. Buna gerek yok. Dondurmamızı içeri atalım. Abi bu kadar şanslı olamayız. Bunu içeri atalım. Ekmeğimizi içeri atalım. Şunu şöyle tutalım ki. Geldim, bunu çakıyoruz. Basket topuna tetiklenebilir bu. Hah, basket topunu attık. Peynir mi ekmek mi ne onu attık. Köpekle göz temasını kesmeyeceğim. Aha bu şey kaldı. Kuka, kule. Ne bunun adı ne? Duba. Neydi? Üç, üçgen şey. Al tamam bunu da attık. Yukarıda bir şey kalmadı galiba. Sanırım gizli üstümüzü yapmayı başaracağız. Bakayım. Evet hiçbir şey kalmadı. Aa, köpeği bayıltıp direkt içeri gireceğiz. Neyse ya da bayıltmadan girelim. Hoppa merhaba. Oh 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 oh. Evet burayı nasıl üste çevireceğiz ki biz? Benim bana bir mimar lazım. Şimdi bu köpek gelirse buradan gelebilir. Biz popomuzu sağlama alacağız. Bu tarafta kendimize bir üs yapacağız. Bunun için de keşke bu kutuları alabilseydim. Alamıyorum. Her zaman dediğimiz gibi hiçbir boka yaramayan bu yemeğimizi alıyoruz ve ilk duvar olarak buraya kuruyoruz. Koyduk. Şimdi buraya bir geçiş yapmamız gerekiyor. Geçiş için şunu biraz daha böyle koyduk. Ardından bunu alıyoruz ve güzel görünmesi için, bu arkadan çok kötü duruyor çünkü. Bunun önüne bu şekilde yerleştiriyoruz. Olmadı. Aha. Vallahi güzel. Aa, korktum basket topunu görünce. Sen bir git. Seninle oynayacağız sonra. Bu şeyi alıyoruz. Adını unuttuğum şeyi. Onu buraya koyuyoruz ve biz de geçemiyoruz. Ters koyarsak ne olur? <laughs> Bunu ters koyarsak. Aha. Her şey yıkıldı.
Dur, şunu şöyle yaptık. Abi bu niye durmuyor? Ya da bunu şey olarak kullanalım. Bir dakika, bunu kapı olarak kullanacağım. Çek bunu. Bunun arkasına bunu koyuyoruz. Çünkü bir boka yaramadı bu. Koyduk. Şöyle ilk duvarımızı yaptık. E, yapamadık. Git şuraya. Tamam. Aa, şuraya sıkıştırayım. Şuraya. Bakayım sıkışıyor mu? Aha. Aa, duvarın içine soktum. Nasıl yaptım bunu? Ciddi mi bu? Aa, yine oyun bozduk. Eh. Abi çıkmıyor. Çık. Eh. Çıkardım. Tamam, bu araya soktum. Bununla bunun önünü kapadım. Hadi ne kadar sağlam, hatta bunu da böyle yaslayalım. Aynen öyle. Hayır, olmuyormuş. Tamam, bunu bunun dibine şöyle sokuyoruz. Heh. Bunu buna yaslıyoruz. Bakalım ne kadar sağlam. Güzel. Ama tırna, tırnağım yapıştı. Tamam, burası tamam. Şunu şunun üzerine koyabileceğimiz bir yer olsa, bunun altından geçebilsek. Aa, bilmiyorum. Neyse, burayı elle kapayacağız. Bu bizim kapımız. Şu, şu şekilde alıyoruz, kapıyoruz. Ve büyük ihtimalle köpek buradan gelemeyecek. Güzel. Şimdi o yüzden kapıyı açalım. Aa, kafama girdi. Sonra malzemelerimizi içeri taşıyalım. Ekmeği aldık, dondurmayı aldık. Şöyle kendimize bir mutfak tarafı yapıyoruz. Aha, buramız mutfak. Çok harika bir mutfak. Yani burada iğrenç yeşil bir sıvı var ama yapacak bir şey yok. Şu araya ekmeği soktuk. Ha, dur, çok uzağa gitme. Ekmek! Ah, ne güzel böyle yeşil sıvıya da banalım. Dondurma sen burada dur. Şimdi savunma eşyalarımızı alalım. Bunu ne yapıyoruz? Köpeğin buradan acil geldiği bir durum için aha böyle yolumuza tuzak olarak bunu yerleştiriyoruz. Ben kedi olduğum için bassam da bir şey olmuyor. Bakalım. Hop, olmadı. Sonra burada silahımız var. Yine şöyle koyalım. Kapıyı açacağımız zaman elimize yakın olsun. Başka bir parça ekmek mi peynir mi hala bilmediğim bu şey. Bunu da yorumlara yazın. Bu ne bu? Bunu da böyle dondurmanın yanına koyuyoruz. Evet. Aa, sapan. Sapanı unuttum. Hayır. Köpek hala orada. Görebiliyorum. Çıkabilir miyim ne dersiniz? Aa, bu kutular. Bir dakika bir dakika bir dakika. İstediğim şeyi yapabileceğim galiba. Bu kutu buraya. İkinci kutuyu da aldık. Ha, ikinci kutu bunun üstüne. Bu büyükmüş. Bu kutu bayağı büyük. Bunu alta koyacağız. Kırmızı alta. Hatta şöyle çevireceğim. Daha da dayanıklı olsun. Ha, bunu bunun üstüne ve burayı bu şekilde. Uuu, çok iyi. Bu aradan da böyle pıtı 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 sapanla vuracağım. Köpek buraya giremeyecek. Şimdi tek tek tekrardan inceleyelim. Burada bir kapımız var. Bunun için hemen geçebiliyor muyum? Evet, yıkmadan geçebiliyorum. Ama köpek buradan geçemeyecek. Kapımız burada hazır bu şekilde. Burada tatlı bir kedi fotoğrafımız var. Hem güzel dursun diye hem de dayanıklı. Köpek geçemeyecek. Ekmeğimiz var buradaki iğrenç yeşil sıvının içinde. Ee, pek yemeği düşünmüyorum. Belki köpeğe atarım bunu. Peynir ekmek bilmediğim bir şey. Dondurmam. İçeri biri girdi, girdiğinde kendimi korumak için şok cihazım ve gidip alacağım bir sapanım var. Buradan geçelim şöyle. Sapanımızı almaya gidelim. Şimdi sapanı ben nerede unuttum? Hmm. Aha, sapan burada. Şimdi sapanla köpeği etkisiz hale getiriyoruz. Kendi üstümüze çekiyoruz ve kendimizi savunmak için aşağıya iniyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Tamam, bunu aşağı atıyoruz şimdi. Gel buraya. Gel köpek. Hadi deneyeceğiz seninle bir şeyler. Gir şu içeriye. Gir, burası benim gizli sığınağım, gizli üssüm. Artık ne demek istiyorsan. Gir. Gir artık içeri. Tamam. Sapanı aldık. Galiba gizli üs pek işe yaramayacak çünkü köpek iyi durumda değil. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra şöyle geri geri. Geri geri. Şöyle base'imize giriyoruz. Hiçbir şey yıkmadık. Aha, işte bu. Başardık. Gerçekten başardık. Bakalım. Denemek istediğim şeyler burada. Hadi bakalım sapan.
Aa. Evet, sapan çalışıyor. Aa. Aa. Muz da çalıştı, muz da çalıştı, takla attı. Güzel. Peki sapanla bunu vurursam ne olur? Bir dakika. Bakalım. Aa. Abi bir şey olmuyor. Güzel, çok iyi. Kendi koyduğum eşyalara zarar vermiyorum. Harika. Burada yemeğim var. Bakalım birazcık dondurmayı yiyelim. Köpek gitti. Aha, köpek gitti. Hala e, üstümde bence. Ama Başar baba nasıl koşuyor? Gel lan. Adam sen gel. Ha, böyle bir kere seni gönderirim, bir daha gelemezsin. Sen var ya. Neyse, base'imizi yaptık. Sen bu üsse kaç puan veriyorsun? Yorumlara bunu yazmayı unutma. Bence çok güzel bir üs oldu. Ya kapısı var, çerçevesi var, içinde resmi var, yemekleri var, kendi savunma aletleri var. Ve bu gizli üs videoların devamını gelmesini istiyorsan yorumlarda bunu belirt. Siz istiyorsanız yapacağım. Daha babaanne var, kasap var, dedemiz var, bir sürü kişi var. Onlara karşı da böyle gizli üsler, gizli savunma üsleri yapabiliriz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hala abone değilsen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Haydi bakalım, bay bay.